Benim adım Marat. Salavat'ın kardeşiyim. Salavat bir hemşir. Okulları karantina yüzünden kapattıklarında çok sevindim. Bütün şehri kapattıklarında ise daha da sevindim. Karantina başlangıcı okul tatil başlangıcına denk geldi ve hiçbir şey beni rahatsız edemezdi. Bu, evde oturup bilgisayar oyunları oynayabileceğim bir rüyaydı adeta. Kendimi hiç yalnız hissetmedim. Çünkü sosyal ağlarda arkadaşlarımla daha aktif olarak konuşmaya başladım. Çok fazla oyuncu arkadaşım var ve onlarla bir araya gelerek oyunda baskınlar düzenlemekten hiç sıkılmadık. Buna ek olarak premium özelliği karantinaya özel ücretsiz hale getirdiler. Sıkılmaya imkan yoktu. Geçen yıl sanki ihtiyacım olacağını bilerek aldığım anti-hemoroid yastığımı yanıma aldım. Buzdolabı karantinadan önceki indirimlerden satın alınan yiyecek ve lezzetli meyvelerle doluydu. Karantinaya girmeye hazırdım. En sevdiğim oyuncu koltuğuma tamamen yerleştikten sonra oynadığım oyundaki hesap süremin yakında biteceği ve bir an önce ödemem gerektiği aklıma geldi. E-cüzdanıma baktım ama boştu. Ödeme yapabilmek için en yakın terminale gitmem gerekiyordu ama o da komşu bölgede bulunuyordu. Seyahat belgesiz, kimliksiz gidilebilecek yerlerin rotası oluşturulup kısıtlamalar getirilmiş ve belirli yerlere belge kontrol noktaları konulmuştu. Kontrol yoğunlaşmadan önce bugün ödeme yapmak iyidir diyerek göze çarpmayan kıyafetler, tıbbi maske, eldiven giydim. Yani kalabalığın arasından sıyrılmamak için her şeyi yaptım. Evden çıkıp hedefime doğru yola koyuldum. Yolda devreye gezen polisle karşılaşmamaya çalışıyordum. Çünkü seyahat listem yoktu ve seyahat belgesinde de ölüm kalım meselesi, bilgisayar oyunu için acilen para ödemem gerekiyor. Yazamazdım ya. Dolambaçlı yollarla terminale yaklaştım ve sadece bir blok kaldığında önümde bana doğru hareket eden bir devriye arabası gördüm. Olabildiğince doğal davranmaya çalıştım ama fark ettim ki bana yakınlaştıkça bir o kadar gerginleşiyordum. Terlemeye başladım. Eğer polis beni görürse en sevdiğim oyunları bir daha göremeden beni hemen hastaneye karantinaya alırlardı. Devriye gezen polis bana doğru gelirken ona yakın olan çalılıklarda bir şey fark etti. Muhtemelen genç çiftler. Karantinadan önce biraz vakit geçirmek istiyorlardı. Ama maskeleri bile yoktu. Polisler onlarla konuşurken hızlıca uzaklaştım. Ödememi yaptıktan sonra eve koşmaya başladım. Yağ gibi akıp eve geldim. Sonunda rahatlayabildiğim kadar rahatladım ve istediğim kadar oynayabilirdim. Bir hafta çabucak uçtu. Buzdolabının içi neredeyse boşalmıştı. Bir şeylerin ters gittiğini fark ettim. Annem biraz üzgündü ve babam öfkeliydi ve sürekli bir yerleri arayıp duruyordu. Babamdan ne olduğunu öğrenmeye çalıştım ama beni tersleyerek cevap verdi. Sonra anneme gittim. İlk başta hiçbir şey söylemedi. Ama babam evde olmadığında oluşan gerginliğe dayanamayıp ağladı. Ona su getirdim ve babamın işini kaybettiğini söyledi. Çalıştığı şirketin kazançları karantina dolayısıyla epeyce düşmüştü.
Ayrıca geçen ayın maaşını da ödememişler. Kardeşim de günlerdir hastanede. Anneme her şeyin yolunda olduğunu söylüyor ama annem orada neler olduğunu biliyordu. Çok fazla hasta olduğu söylentileri var ama en üzücü olan şey sevgili büyükannem. Tüm semptomları olduğu için bu virüsü koronavirüs ile enfekte olmuş gibi görünüyor ama hastanede hiçbir yer olmadığı için evde tedavi ediliyor ve karantina yüzünden annemin onu görmesine izin verilmiyor. Çok oyun oynadığımı ve durumun nasıl kötüleştiğini fark ettim. Anca güçlüler bu apokalips çevrede yaşayabilirdi. İnsanlar ise yiyecek ve tuvalet kağıdı için birbirleriyle mücadele ediyordu. Yeter. Bu durumdan uzak kalmak istemedim. Hareket vakti. Yaptığım ilk şey Nvidia'dan enfeksiyonun tedavisini hesaplamak için dağıtılmış sinir ağındaki ekran kartınızın gücünü kullanan özel bir program kurmaktı. Yeterince güçlü bir bilgisayarım var ve boşuna boşta kalmasını istemedim. İkincisi, ikinci bir monitör satın almak için biriktirdiğim parayı anneme vermekti. Annem ağladı ve bu paranın büyük anneme faydalı olacağını söyledi. Yapmak istediğim üçüncü şey ise büyük annemi ziyaret etmekti. Devriye deneyimi yaşadığım için dışarı çıktım. En azından eczaneden virüsün tedavisinde önerilen gerekli ilaçları aldım. Süpermarketten yiyecek aldım ve sırt çantasıyla gerçek bir stalker gibi hissederek büyükanneme gittim. Sokaklarda boş arabalar vardı. Nadiren yoldan geçenler vardı ve maskelilerdi. Biriyle karşılaştıklarında yolun karşısından geçmeye çalışıyorlardı. Sonunda büyükannemin dairesine ulaştıktan sonra kapıyı çaldım. Ama kimse bana cevap vermedi. Büyükannemin dairesinden bir dizi yedek anahtarım vardı. Kapıyı dikkatlice açtım ve içeri girdim. Dairede sessizlik vardı. Kendimi kötü hissederek yatak odasına gittim. Büyükannem sırt üstü yatıyordu ve nefes almıyor gibiydi. Bir insanın hayatta olup olmadığını kontrol etmenin tüm yollarını hatırlamaya başladım. Ama aniden büyükannem yüksek sesle hıçkırdı ve diğer tarafa döndü. Sadece derin bir uykuda olduğunu anladım. Huh! Daha önce hiç bu kadar rahatlamamıştım. Onu uyandırdım ve gecenin çok zor olduğunu söyledi. Ateşi vardı ve sadece sabaha uyutmamıştı. Tam zamanında geldim. İlaçları ve yemeği bitmişti. Ona en sevdiği çöreklerden aldım. Sohbet etmek için oturduk ve bu sırada büyükannem televizyonu açtı. Bir hemşireyle yapılan röportaj vardı. Maskeli olmasına rağmen onun kardeşim olduğunu hemen anladım. Hastanelerin kalabalık olduğunu ve herkesi kabul etmenin bir yolu olmadığını söyledi. Bu yüzden doktorlar özellikle hasta olan yalnız yaşlılara bakmaya hazır gönüllülerin yardımına ihtiyaç duyduklarını söylüyordu. Yapılacak bir sonraki işin karantina sırasında gönüllü olmak olduğunu fark ettim. Komutanlığa gittiğimde gönüllülük için başvurdum. Kendimi nasıl koruyacağıma dair ders verdiler. Antiseptik ve diğer ilaçları tanıttılar. Ve şimdi sokaklarda dolaşmaktan korkmamaya başladım. Aksine kontrollerde geçiş belgemi gururla gösterdim ve tereddüt etmeden geçişime izin verdiler ve hatta bazıları teşekkür etti. Babam uzaktan yeni bir yüksek ücretli iş buldu. Büyükannem iyileşti ve koronavirüs belirtileri, ne yapılması gerektiği ve olup olmadığı konusunda şüphelenen arkadaşlarına tavsiyede bulundu. Zamanla durum iyileşmeye başladı. Biz enfeksiyonun yayılmasını kontrol altına aldık.
Öğrendiğime göre sadece ortak bir çaba ile tüm enfeksiyonlara karşı koyabiliriz. Sadece oturmak değil, genel karantina kurallarını ihlal etmeden başkalarına aktif olarak yardım etmek gerekir. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hasta olmayın ve sadece birlikte kazanabileceğimizi unutmayın. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.